Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlerle beraber Block Party oynayacağız. Şu an canlı yayındasınız ancak bunu daha sonra video olarak da izleyebileceksiniz. Yanımda Athrake'den Arda var. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk Cem. Ne haber abi?
İyidir abi, seni sormalı. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyiyim valla. Güzel gidiyor abi. Hayat bildiğin gibi. Kuşlar, çiçekler, cıvıl cıvıl böcekler.
Her şey her şey yolunda mı abi? Her şey güzel mi?
Allah yanıyorum lan oğlum, niye yanıyorum? Ha?
Kafan yanıyor Arda.
Cem kafam yanıyor.
Arda kafan yanıyor. Arkadaşlar ben bu arada bir yandan şeye bakacağım.
Kafam yanıyor.
Ee, burada yayın var mı yok mu ona bakacağım. Eğer yayın sıkıntısız bir şekilde akıyorsa buradan devam edeceğiz. Sen de açıldıysa abi sen söyle direkt bana yayın açıldı falan filan şeklinde. Ben hemen tekrardan <clears throat> tekrardan bakıyorum.
Ben de bakıyorum abi. Soldan bakıyorum. Aynen. Daha gelen giden yok gibi gözüküyor bende ama.
Aynen, daha gelen giden yok gibi gözüküyor şu an. Nedenini ben de anlayabilmiş değilim. Bunu mesela liste dışı herkese açık yapsak. Daha sonra bu kaydet maydet diye bir şey yok işte. Öyle bir sıkıntı var ya.
Hmm, şu anda abi bende yayın gözükmüyor.
Aynen, bende de gözükmüyor ama yayın başladı şeklinde gözüküyor burada. Acaba sıkıntımız nedir?
Hah geldi abi, geldi geldi geldi.
Geldi mi yayın? Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz.
Geldi.
Bunu video olarak izleyenler bizim bu ilk baştaki çabalamalarımızı görüyor ama siz görmüyorsunuz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş gelirsiniz sanırsam. Tekrar bakıyorum.
Aynen abi.
Aynen yayın gelmiş şu an. Şu an yayın geldi görünüyor ve canlıyız. Bugün Block Party oynayacağız. Tekrardan söyleyeyim. Hatta biz girelim abi. Bir eli oynayalım, tamam mı?
Aynen abi. Sen şeyde
O sırada arkadaşlar da toplanır. Hemen hızlıca bir girelim arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz bu arada. Block Party.
hoş geldiniz.
Seni aldı mı içeri?
Yok ben şu an hala lobide koşuyorum abi.
Ha doğru, çünkü benim buraya gidip tıklamam gerekiyor. Best Play. Play'e tıklayacağız.
Doğru.
Doğru. Siz de gelin, sizlerle de oynayalım arkadaşlar. Bugüne video yetişmedi. Biz de dedik ki bir tane canlı yayın yapalım. Aldı mı seni? Aldı.
Allah Allah içerideyim ben abi.
İçeride. Düt dürürüt. Bakalım yayında bir sıkıntı yok gibi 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 gibi. Hafiften piksellenme olur çünkü internet hızı arkadaşlar.
Tabii o yapacak bir şey yok. O konuda hepimiz muzdaribiz. Ben zaten yayını falan izlemiyorum. Sadece chat'i açtım sola. Öyle arada bir bakacağım abi.
Aynen.
Sürekli de bakmayacağım.
Ben de ben de chat'e bakıyorum arkadaşlar. Discord'dan geldik diyor. Bu arada Discord server'ımız var. Mutlaka oraya gelin. Orada çok güzel geyikler çeviriyoruz. Kuzular çeviriyoruz.
Vallahi.
<laughs> Ne diyorum ben bilmiyorum.
Ee,
Düştün mü?
at biniyoruz falan böyle. Yok abi düşmedim, o hayattayım.
White, beyaz. Ben bu oyunu oynamayı unutmuşum ya.
White Power.
White Power.
White Power diye süspansiyon markası vardı abi. Niye şimdi aklıma o geldi.
Şey mi, motor mu?
Aynen motor süspansiyon abi. Bayağı bildiğin White Power.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu bilgi için teşekkürler. Bu arada kaç kişiyiz?
Tabii tabii ne demek ne demek.
on dokuz kişiyiz. Bugün İSTOP oynuyoruz arkadaşlar. İSTOP.
İstop. Lan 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 lan.
Simit.
Abi simit başka bir oyun.
Ben tutturdum abi.
Oo.
Herkes mi düştü lan?
Abi herkes düştü.
Oy sekiz kişi birden düştü.
on kişi kaldık. Bu hangi renk?
Ulan şura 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 değil mi?
Bu bura, bu bura.
Aynen bura. Bura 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 bura.
Bu bur, bu bur. Abi küfür var diyor.
Abi düşen düşen keko.
Olabilir artık, ona yapacak bir şey yok. Düşen kekodur. Lan lan lan. Abi yetiş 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 yetiş.
Düşen
Of son anda.
tamam. Düşen ee...
Düşen malak olsun.
düşen malak. Düşen malak. Aa! Malak olmak istedim.
Abi bu değil, bu değil, bu düşüyor. Of düştün mü?
Uh, yok abi son son saniyede buldum ben de.
Düşen inek olsun.
Düşen inek. Düşen inek. İnek.
İnek olacaksın Arda. <laughs> Of.
Ya bak oy bir tane düştü.
Yanımdaki düştü. yedi kişi kaldık.
yedi kişiyiz. yedi kişiyiz. yedi kişiyiz. Tamam buradayız abi. Düşen bir şey olmasın abi.
Burada köşe.
Bu basit çünkü yani.
Bu kolay, bu kolay. Bunda sıkıntı yok. Kulaklığım N S S N R W bir, S N R W bir Rampage arkadaşlar.
Orta, orta, orta. Ha, orta.
Onu soran olmuş. Ona cevap verdim. altı kişiyiz. Onu almayacağım. O riskli bir şey yapabilir bana ya.
Aa, şurası, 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 şurası.
Burası, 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 burası. Lan ne oluyor?
Tamam.
<laughs> Allah Allah.
Bir an fazla zıpladım abi, çok heyecanlandım.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu hangi renk? Hangi renk burası?
Bura, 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 bura.
Son beş kişi. Düşen yok mu? E beş kişi nerede abi? üç kişi görünüyor. Sen ikisi de şurada.
Ha, ikisi de öteki köşede.
Hadi ne olur düşmeyeyim, ne olur düşmeyeyim, ne olur düşmeyeyim.
Düşmedim, düşmedim.
Ben de düşmedim abi, ben de düşmedim.
Kimse, kimseye düşmemiş abi.
Abi renkleri şöyle bir aklımda tutturursam. Abi burası! Burası. Of.
Bu, burası, burası. Oy bir tane düştü.
Of. Bir kişi düştü, dört kişi kaldı.
Bir, bir tane.
Son dörtteyiz. Son dörtteyiz.
Düşen keko.
Düşen Keko.
Burası. Hah, son anda geçtim lan.
Kimse Keko olmadı mı? Sana vursam keşke, düşürtme olsa.
Yok. Abi bu olay olsa çok güzel trolleriz birbirimizi de işte.
Abi yetişmeyecek.
Yok oldu.
Of, son anda.
Oy bir kişi düştü. Bir kişi düştü abi.
Bir ki son üçteyiz.
Son üçteyiz.
Son üçteyiz arkadaşlar. Son üçteyiz.
Son üçteyiz abi. Son üçteyiz. Gözünü seveyim neresi?
Karşınızdayım. Karşınızdayım. üç.
Burasıymış abi.
Son üç. Son üç.
Oh, heyecanlı, heyecanlıyım. Ha burası, burası, burası.
Bu çok, bu çok ya.
Ha.
Bu çok abi. Bunu düşmeyin. Düşen keke.
Düşen keke. Keke.
Keke, keke. Yaralan. Öyle bir şarkı. O Pepe'ydi lan, keke değil.
Harbiden ya. Olsun bizde keke abi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Abi düştün mü?
Düştüm ya.
Düştün ne? Düştün ne? Aa, düştüm. Abi herkes düştü.
Düştüm. Siz de düştünüz abi.
Düştü. Aa, herkes düştü. Aa, birinci oldum.
<laughs> Abi öküz müsün ya? Abi o, o sesler ne ya?
<laughs>
Evet arkadaşlar, düştük.
Yani yapacak bir şey yok.
Tabii bir el oynamayacağız. Birkaç el oynayacağız arkadaşlar. Hemen şuna gir, hemen şuna gir. Aldı mı seni? Aldı.
Ee, aldı, aldı, aldı.
Seni geçeceğim. Bu sefer seni geçeceğim Arda. Şuradan bir bakıyorum arkadaşlar tekrardan. Yayın donmuyor. Ben onu aşağı alınca o donuyor gibi görünüyor. Merak etmeyin. O nasıl? Birileri banlanmış bu arada. Ne olduysa bilmiyorum ama.
Yani ben banlayabiliyor muyum diye baktım abi, banlayabiliyormuşum. Öyle çok sinirimi bozan bir şey çarparsa gözüme direkt banlayacağım ya anam.
Çarparsa banla. Düşe... Abi bir kişi nasıl düştün be sen babacım ya.
<laughs> Düştüm lan harbiden.
Babuş nasıl düştün sen oradan ya?
Düşen at.
<laughs> Düşen at olsun. <laughs> İstop. Oha, havada duruyor kız.
Havada duruyor lan.
Abi hile bu ya. Bu kim abi?
Gördün mü?
Abi hile var ya. Al işte bak arkadaşlar, Hugo bilmem kaç. Burada bunun üstünde havada duruyordu biraz önce ya. Al işte.
Abi ya.
Ya böyle bunun zevki olmuyor ki abi.
Ya şu an bütün havam kaçtı abi. Nerede o keko? Bak hala ha yok, durmuyormuş. Düştü mü lan, ne oldu?
Öldü mü?
Öldü galiba.
Oyundan mı çıktı? Ne oldu? Lag falan mı oldu? Lag.
Abi umarım oyundan falan çıkmıştır ya. Salak salak yani.
K K K K yaralandı. Düşen Kekolina.
Düşen Kekolina tamam abi. Bu, umarım budur ya. Burada durduk ama.
<laughs> Aynen. Sen mi düşüyordun böyle pembeyle diğerini karıştırıyordun sürekli.
Aha üç yok iki üç iki. Ha aynen aynen o ben yapıyorum abi onu ya.
Düşen eşek olsun abi. Bunda da düşme zaten yani.
Düşen eşek hoşaftan ne anlar abi?
Aynen. Anlar mı?
Anlar mı abi bilmem.
Ben bilmiyorum, sormak lazım.
Anlar herhalde. Eşeğe, bir eşek bulup sormak lazım abi.
Arkadaşlar bu arada Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Orada çok güzel geyik çeviriyoruz. Hakikaten çok güzel bir ortam var orada. Bu ne? Color Rain.
Aynen.
Chocolate Rain. Ha, bu tehlikeli bir olay ya. Bazen...
O çok tehlikeli bir olay abi.
Aynen aynen.
Bir korkuttu zaten az önce.
<coughs>
Abi bu nerede? Gözünü seveyim yetişmeyecek.
Arda düşecek. Düşmedi.
Düşmedim. Bir e, arkadaş.
Son son beş kişi. Son beşteyiz. Alacağım hadi, risk budur.
on beş.
Körlük vermesin. Color Rain verdi.
Chocolate rain. Ay yağıyor, yağıyor.
Chocolate Rain.
Ha, üstünde durduğuma düştüm.
<laughs>
Ha.
Some stay dry and others feel the pain. Lan yetişmeyecek. Yetişti.
Yetişti. Abi bir kişi gene feda etti kendini abi.
Bir tane reklam vardı arkadaşlar. Şey, Ali'nin karnı acıktı falan diyordu. Oradan domates falan bir şeyler oluyordu yani, bilmiyorum.
Ha. Aynen hatırlıyorum öyle bir reklam abi.
Parkur. Tamam.
Ali'nin karnı acıktı.
<laughs> Aynen.
Yankı yapıyor falan böyle.
Aynen. Lan yetiş yetiş.
Aa, nerede lan? Abi!
Pro Skills M L G üç yüz altmış.
Yetiştim abi.
Du du du.
Lan! Of, yine son anda.
Uy. <laughs>
Pro.
Adam biliyor bu işi ya. Adam biliyor bu işi. Bu nerede? Aa, bu neymiş?
Arkadaşlar birinci oldum tek başıma. Cem Saraç birinci.
Ya.
Senden John Cena müziği istiyorum şu an. <laughs>
Çok bağırdım az önce, bir boğazım bir şey yaptı.
Bir de öksürdü falan böyle. Tamam, oldu olsun. Teşekkür ederim. Nereye girsek, hangi lobiye girsek, hangi lobiye girsek buna girelim.
Ben ben.
Siz de gelin, sizlerle beraber oynayalım arkadaşlar.
Bu neydi bu? Hive M C'de mi oynuyoruz ya?
Hive M C aynen.
Hypixel'de mi oynuyoruz?
Hive M C'de oynuyoruz arkadaşlar. Gelirseniz beraber oynarız. Güzel olur. Ben bu arada arkadan videoyu durdurayım. Sıkıntı yaratmasın. Tamam. Sen burada mısın? Aynen buradasın. A takımı diye bir eleman var.
Hop, bir kişiyi daha time atladım abi.
Tamam, time out da kafana göre abi. Evet, başlıyoruz.
üç yüz saniye boyunca time atlıyormuşum.
Aha, ne oldu? Oyun takıldı.
Aha, Cem Cem gitti.
Abi oyun çöktü. Arkadaşlar oyun çöktü.
Sen neredesin acaba? Buralarda bir yerde misin? Düştün mü?
Arkadaşlar oyun, bildiğin oyun çöktü. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen ayarlamaya çalışacağım, bir dakika. Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Abi işte yani görüyorsun her şey bize karşı.
Dur, ben sana parti atıyorum Arda.
At abi, dur ben buradan lobiye nasıl döneceğim ya? Heh, dur.
Parti geldi mi?
Klik.
Sen onu kabul et.
Geldi geldi geldi. Ne?
Kabul et.
Can't join. Disband your party invite. Ha tamam, bir saniye dur abi, bir saniye bir saniye bir saniye.
Tamam hadi abi, hadi hızlı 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 hızlı.
Ee, bir tane daha atabilir misin abi lütfen?
Ne atacağım?
Parti.
Parti Athrake. Atamıyorum abi. Party is full diyor.
Neden?
Party is full diyor abi. Sen disband falan yazman gerekiyor.
Aa, dur bir saniye. Ee, ne? Slash disband mi yazmam gerekiyor?
Disband, party disband falan bir şey yazman gerekiyor. Ya da şeye gel abi. The Lab'in şeyinde buluşalım. The Lab diyorum.
Ben seni invite'ladım abi.
Invite dedim, tamam, girebiliyor muyum? Giremiyorum. Disband your party or invite them to this party diyor. Party disband. Oldu mu? Oldu. Bir daha at invite'ı.
Tamam. Ee, bekle abi.
Bir de party disband yaz abi.
Ee, bekle parti.
Yalnız hızlı olursan abi süper olacak. Hadi.
Elim ayağım dolaştı. Tamam abi, sen bana invite'la.
<laughs> Tamam, invite atıyorum abi. Party Athrake.
Hadi bakalım.
Athrake. Abi bunu kabul et.
Tamam.
Ha süper, tamam.
Geldim, geldim, geldim abi. Hızlı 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 hızlı.
Evet arkadaşlar, biraz önce saçma sapalak bir sorunla karşılaştık. Devam ediyoruz. Oyun çöktü durduk yere ya. Buna girelim. İlk server'a girelim. Sıkıntı yok değil mi şu an?
Yok, bende sıkıntı yok şu an.
Evet arkadaşlar, bakıyorum tekrardan bir... <clears throat> Ne oldu abi? Şey, yayın falan da mı çöktü? Bir şey oldu orada ya.
Yayın devam ediyor mu şu anda?
Bilmiyorum yani, emin değilim arkadaşlar.
A
Yayında sıkıntı var mı yok mu? Bir şeyler mi oluyor? İnternetle alakalı bir sorunumuz mu var bizim?
Yayını izleyen arkadaşlar.
Niye kendime diyorum?
Yayın çöktü mü? Yayın gitti mi ne?
Yayın çöktü mü? Tamam boş ver abi hadi. Oynamaya devam. Yayında sıkıntı yok galiba.
Hadi bakalım. Tamam bu sarı abi.
Turuncu turuncu oranj oranj oranj.
Bu düşen artık yani ne diyeyim.
Düşen at olsun.
Yani yani bilemiyorum.
Kimse düşmedi değil mi? yirmi kişi de düşmedi.
Bilemiyorum.
Doğru.
Kimse. Aa, ilk bölümde de ya düştüm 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 düştüm.
Abi bu çok... Nerede bu? Nerede bu abi? Nerede bu? Herkes düştü. Bu ne rezillik ya. <laughs>
<laughs> beş kişi kaldı lan, on beş kişi düştü.
Abi ne rezillik, öyle bir şey olabilir mi? Girdim tekrardan başka bir oyuna. Gelin siz de arkadaşlar, beraber oynuyoruz. Hive M C'deyiz. Block Party oynuyoruz. İstop oynuyoruz bugün. Çok
Bugün duruyoruz bugün.
sabahlar olmasın falan değil. Birazdan bitireceğiz arkadaşlar yayının süresine göre. yirmi dakika civarında bir yayın yapacağız bugün.
Tabii tabii tabii. Çok uzatmayan alemi yok abi yani sonuçta.
Uzatmayın. Daha sonra Discord serverında takılacağız büyük ihtimalle. Orange.
Muhtemelen. Aa başladım. Lan oğlum başlamış, ben chat'e bakıyordum. Ben chat'e bakıyordum ben.
Düştün mü?
Düştüm, chat'e bakıyordum.
E, sayılmaz, düştün.
Ama tamam olsun.
At oldun abi.
Sağlık olsun abi. Tamam ben bundan sonra chat'e bakıyorum.
Arda at oldu arkadaşlar. Düşen olur mu burada? Olur. Şu düştü. Bir kişi düştü, yazık.
Yazık la. Oğlum ben de ilk oyunda chat'e bakacağım diye. İnsan bir haber verir lan oyun başladığında.
Lan ne haber vereceğim? Şey takip et sen de burayı ya. Dön.
Böyle arkadaşlık olmaz olsun.
Ya geç bırak ya. on yedi kişi kaldık arkadaşlar. Az kaldı hadi. Birinci olacağım. Bugün birinci oldum. Bir daha olacağım ama. Olmadan bırakmam. Düşün düşün düşün. Bu nasıl gri ya? Bu bildiğin abi sütlü kahverengi. Hadi hadi hadi.
Sütlü kahve.
Block. Bu nasıl siyah abi? Bu da bildiğin kahverengi. Bu nasıl bir renk? Algınıza bak. Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu, bu canlı yayını yayından sonra video olarak da izleyebileceksiniz.
Arkadaş.
Chat'ten soran arkadaşlar olmuş.
Aynen yayını falan kaçırırsanız istinaden.
Onlara istinaden.
Güzel. on bir kişi kaldı. Hadi gülüm. Hadi gülüm. Şuradayız. Bunda düşen olur bak. Oldu. <laughs> Yazık lan, yanımdan düştü.
<laughs> Sen neredesin?
Son on.
Hah gördüm seni.
Son on. Son on. Hadi düşün. Birkaç kişi daha düşsün ya. Abi hadi biraz zor bir bölüm gelsin hadi. Herkesin yapamayacağı bir bölüm gelsin.
Onunla da sen, sen üstünde dur abi böyle. Sadece sen bir.
Aynen. Tamam. Burada da kimse düşmedi. Bravo. Hadi abi. Bak bu bölümde eğlenen olur. Kesin eğlenen olur. Olmadı. Lan bu kadar kolay değildi bu bölüm ama bilmiyorum, tamam. Turuncu, yeşil, kahve, açık blue burada. Düş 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 düş. Bir kişi düştü. Bir kişi düştü. Son dokuz kişi arkadaşlar. Süper gidiyoruz.
Adım adım ilerliyorsun abi Zafer'e.
Hadi bakalım. Birinci olacağım abi. Birinci olmadan bırakmam. Herif parkur yapıyor. Sen oradan bir düş de göreyim ben seni. Hadi.
Siyah nerede? Siyah nerede? Siyah nerede? Burada.
Abi ha ha aynen tamam güzel.
Kimse nasıl düşmedi ya? Hadi abi. Biraz böyle bir toplu kıyım olsun da. Bunda olur. Bunda düşen olur. Düşen olur. Bir kişi oldu.
Oy bir kişi daha gitti abi.
Yedi.
Helal.
Yedi kişi kaldık hadi. İstop. İstop.
Stop.
Bunda da düşmeyin abi bir zahmet.
Ha dur.
Dıt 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 dıt.
Abi bak bu sakat. Bunda toplu kıyım olacak. Bunda toplu kıyım olacak.
Yok bir şey olmayacak. Aa, kaç kişi düştü?
Oy iki kişi gitti.
İki kişi mi?
İki kişi gitti abi.
Beş kişi kaldı. Son beşteyiz. Son beşteyiz arkadaşlar. Göremedim. Herkes mi düştü? Aynen beş kişi de birinci oldu.
Herkes düştü abi.
Ben bunu birinci oldum sayarım. Ben bunu birinci oldum sayarım.
Tabii canım.
Sonuçta kolay bir şey değildi. O zaman ne yapalım? Bir el daha oynayalım hemen. Hızlıca.
Hadi ben ben de bu ar- orada chat'e bakmayayım abi. Salak gibi düşmeyeyim ilk elden.
Abi aynen biraz şey yap. Odak kas, senle kapışalım. Şuna giriyorum, tamam.
Aynen aynen.
A takımı. Chat'e ben bakıyorum buradan bir, bir şekilde. Artık yapacak bir şey yok. Yayını izleyeceğim diyor.
Ee, Discord linkini çok soranlar var abi.
Candy Craft diyor.
Discord'a nereden ulaşabilir arkadaşlar?
Arkadaşlar benim Twitter hesabımda ben onu paylaştım. Girip oradan bakabilirsiniz ama bunu özel bir videoda çekeceğim zaten. Merak etmeyin. Onu da bekleyebilirsiniz.
O video gelene kadar e, Twitter'dan gidip e, kanala, sunucuya şey ettiriverin.
Aynen Cıvıkır'dan gidip şey yapabilirsiniz. Şey ettirin bir bakalım. yirmi kişi, kimse düşmedi ilk el. İlkel.
Çok ilkel bir oyun kanka Cem bu ya.
Kanka.
Kanka bu nasıl bir oyun kanka ya?
<laughs> Ne iğrenç bir adam oldun sen de ya. Abi hakikaten.
<laughs>
Whiting. İki kişi düştü hadi. Biraz hızlı hızlı düşün ya. Ne olur.
Şimdi karşım bak bu senin oyun dediğin o... Neyse tamam.
Hop parkur. Alacağım bunu, alacağım.
<laughs> Düştün mü?
Beni random ışınladı.
O nerede bu? Ha burada.
Tıt tıt tıt. Bu arada küfür eden arkadaşları biz şikayet ediyoruz artık şeye, savcılığa. Öyle bir şeyler düşünüyoruz yani, hakikaten ona göre davranın diye düşünüyorum ben.
Yani
Şikayet ediyoruz dedi, böyle bir plan var kafamızda çünkü ediliyormuş yani bildiğin.
aynen aynen bayağı toplayacağız abi öyle.
<laughs> Aynen bayağı top.
Abi ben
Abi yetiş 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 yetiş. Tamam.
tamam tamam yetiştim ben yetiştim. Oy!
Oo! dokuz kişi kaldı. Hepsi de böyle sıra sıra düştü yalnız.
Aynen bir beş on kişi gitti abi oradan.
Burada düşer. Burada da bayağı bir insan düşer gibime geliyor.
Burada A- abi kız so abi kız. <laughs> Neyse tamam bu anlat.
Bu ne oldu? Bunda bir hile gibi bir şey var sanki, bilmiyorum.
Abi bu nerede? Bu nerede? Bu nerede? Bu nerede? Burada.
Lan bu nerede? Düştüm abi.
Geçmiş olsun.
Düştük.
Son üç, son üç, son üç, son üç. Dur bak nasıl hemen milletin hakkını karıştıracağım.
Arkadaşlar. Hop.
Neyse zaten orada herkes düşüyordu abi.
Aldım seni. Düşmüş. Düşmüş müydün?
Herkes düşecek daha kimse yetişemeyecek orada. Sıkıntı yok orada.
Düşmüştün, düşmüş. Hadi son eli oynuyoruz arkadaşlar. Bu son el. Bakalım.
Ben buradan bu arada mesela engelle falan yapayım. Ondan sonra... Lan başladı, bir dakika dur. Başladı.
Oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı.
Lan nerede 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 burada?
Kenar bunlar, çok panik yapmayacaksın Cem'cim burada yani şimdi anladın mı?
Oğlum son anda açtım ya. Of, bayağı düşen oldu. üç kişi.
Oy üç kişi gitti lan.
üç kişi gitti, hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu bu mu lan?
Mes lazım.
Messi lazım. E bu buş be.
E, e, push be.
Messi lazım. Hadi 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 hadi.
Şimdi şimdi bunu buraya böyle şey yapsak buradan bu böyle şey oluyor mu hocam?
Ne oluyor abi? Ne oluyor? Parkur.
İşte o.
Heh, tamam.
Ne aldım ben? Color Rain.
Chuck the train.
Chocolate Rain.
Adamın altına sıçrattın abi bloğu.
<laughs> Harbi mi lan?
Aynen oğlum, biri son anda düştü, o sen değildin değil mi lan?
Yok ben hayattayım abi.
Hayatta.
Hayatta düşmem ben.
Parkur. Parkur. Heh, tamam. Hadi abi son on beşteyiz ama olmaz böyle. Arda'yı takip ediyorum.
Aa düştüm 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 düştüm.
Arda'yı takip ediyorum ya. Ya herkes mi düştü?
Nerede bu? Nerede bu?
Bu ne abi böyle ya?
Abi dört bir tane blok koymuşlar oraya. Onun üstüne.
Arkadaşlar hadi tamam, son eli oynayıp son eli oynayıp bitiriyoruz. Bu arada ben şuralara bir bakıyorum.
Bunda birinci oluyor muyuz Cem? Hadi.
Dur bir girmedik değil mi şu an, girmedik. Şuna gir hızlıca. Aldı mı seni? Aldı.
Ee, bakayım aldı.
Aldı hocam, aldı.
Aldı aldı.
Aldı. Şu engelleyeyim. Abi şey yapma. Geçici olarak değil, direkt engelle Arda. Öyle bir şey görsen.
Aynen aynen. Ben geçici olarak şey yapıyordum. Ee, direkt banlama varmış abi.
Yapma abi, direkt banla, direkt banla yani.
Ben onu bilmiyordum öyle bir olay olduğunu. Özür dilerim.
Cihan, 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 Cihan. Cihan'ın Türkçesi ne biliyor musun?
Cihan. C- C- Cihan.
Hayır abi, bir, bir şey boğazı mı öyle bir şey? Bir şey boğazı.
Ya- yavru ağzı.
Ha yavru ağzı lan, ne boğazı ya?
Aslan kuyruğu falan.
Yavru ağzı. Hop abi!
Düştün mü lan?
Lan parkur yapacağım derken düştüm ya.
<laughs> Aa, aa.
Ya öf, hadi son el tamam. Bu, bu hakikaten son el. Bu ne rezillik ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani işte bir de burada. Ben, ben bir şey demiyorum.
Lan ben iki kere birinci oldum.
Ben
Sen kaç kere birinci oldun?
bir kere Allah Allah.
Ha, öyle kalırsın işte. Başarısız insan.
Ya sus ya.
Sen burada mısın abi?
Buradayım buradayım. Neredesin sen, neredesin?
Oh tamam tamam, aynı eldeymişiz.
Buradasın.
Parkur. Bir daha parkur falan yapmayacağım ya.
Yani sütten ağzın yanmadı sanırım senin Cem.
Yavru ağzı yandı.
Za.
X T X T. Za za za.
İşte işte. Ya bu nerede? Bu nerede? Bu nerede burada?
Şurada şurada şurada. Of, kıyım oldu.
Oy, dört kişi gitti.
Oy, alacağım abi, körlük verme. Kuş tüyü verdi. Jump boost verdi. Bu ne işime yarıyor benim?
Ha, oy.
Jump boost'u nasıl kullanıyoruz ya? Ulan az kalsın düşüyordum ha.
Abi hiçbir bilgim yok o konuda ya.
Abi kullanma, zaten tehlikeli bir olaymış.
Bana da jump boost. Nerede burada? Green'i nerede bunun green'i?
Sağ tıkla. Tüye sağ tıkla abi şimdi.
Direkt.
Şimdi tıkla.
Artık çok geç.
Niye?
Çok baştan tıkladım çünkü.
Chocolate Rain verdi.
Abi bunun green'i bu nerede bu burada?
Bu mu?
Kıyım var, kıyım var, kıyım var, kıyım var.
Abi yanından düştüm ya. Abi yanından düştüm. Tam Chocolate Rain'le gelmişti o renkte ya. Arkadaşlar çok iğrenç ama iki kere birinci oldum.
Za za za.
Arda sanırsam bir kere birinci oldu. O yüzden yok, izle, izleyelim lan.
İkinci geliyor benim. İkinci yolda. Beklersen eğer ikinci yolda.
Hadi tamam, izliyoruz abi. Seni izliyoruz bakalım. Sen de bir birincilik falan bir şey görebilecek miyiz?
Aa, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Parkur.
İki kişi kaldınız. Üç kişi kaldınız abi, hadi.
Hadi abi, hadi gözünü seveyim. Hadi utandırma beni.
Onu al da bir, bir körlük gelsin sana.
Yok yok almam almam.
Evet, Arda şu kırmızılı yaratık.
Daha mahlukat. Hop telefonum titriyor. Nerede burada? Burada değil, burada değil, burada değil, burada değil, burada değil.
Elendi, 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 elendi.
Şuradaki.
Za za za.
<laughs>
İşte bu arkadaşlar. Arda'yı geçtim. İki birincilik, Arda'nın bir birinciliği var. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bunu video olarak izleyen arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bu arada Oruçcraft'ı çok soruyorsunuz arkadaşlar. Serverlarda teknik bir sorun olduğu için bizle alakalı değil. Onu halletmeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.